Tekrar beraberiz sevgili seyirciler. Türk televizyonlarının yıldızı Nur Yerlitaş. Nur abla birazdan müthiş bir röportaj verdi. Ekranlarınıza gelecek Deniz Sever'e, sevgili Deniz'e çok özel açıklamalar yaptı ama bu gece tarihi bir gece. Derin Futbolda tarihi gece hashtag ile bizlere sorularınızı, yorumlarınızı, görüşlerinizi aktarabilirsiniz. Evet Sinan Hocam.
Ertemciğim, ben hakemlerle ilgili konuşurken şunu söylemek istiyorum. Hakemler üstün zekalı ve çok zeki olmak zorundalar diyorum. Ya hoca, hakemleri geri zekalı.
Üstün zekalı olunmaz. Üstün zekalı doğulur.
Ne alakası var hocam? Her insan doğduğunda üstün zekalı mı doğuyor?
Üstün zeki.
Kendini geliştirirsin. Ne alakası var ya?
Hayır. Üstün zekalılık bir potansiyeldir, genetiktir.
Hocam genetik olarak bir takım şeylere sahip olabilirsin. Onun üstüne koyarsın.
Üstün zekalı doğulur, üstün zekalı olunmaz. Yani sen zeka seviyesi kısıtlı bir adama en fazla %1-2 arttırırsın.
Hocam çok üstün. Hocam çok üstün zekalı bir çocuk vardır. Bak çok üstün zekalıdır.
Evet. Evet.
Akıllıdır. Bakarsın böyle böyle ama mıymıntı kolunu kaldıramaz, anlayamaz.
Yani
Genetik olarak üzerine bazı şeyler ilave yaparsın bunun. Nedir bu mesela?
genetik olarak bir şeyin üzerine ilave edemezsin Sinan.
Daha hareketli olursun. Genetik olarak bir takım şeylere sahipsen, bakın genetik...
Şimdi hakemler üstün zekalı mı diyorsun?
Şimdi hocam.
Şimdi ben böyle tarihteki hakemlere bakıyorum.
Hocam bir dakika dur. Genetik olarak hocam olmak zorunda.
Hiç üstün zekalı yok. Geri zekalı çok da.
O zaman bir şey söyle. O zaman herkes hakem yapsınlar. Üstün zekalı derken şunu söyle. Hakemler akıllı olmak zorundadır. Üstün zekalı derken akıllı olmak zorundadır. Lep demeden leblebi anlamaları lazım.
Şimdi
Pozisyonları ölçüp biçmeleri lazım. Şimdi ben onu söylüyorum. Genetik olarak bir takım yeteneklere sahip olursun. Onun üstüne bir takım ilaveler yaparsın. Bak şimdi bakarsın gözlüklü çocuklar vardır. Böyle camları böyle bardak şeyi gibidir gözleri. Bakarsın çok üstün zekadır. O kalkıp da maç yönetemez. O ayrı bir şey. Ben başka bir şeyden bahsediyorum. Üstün zekalı derken çok akıllı olmak zorundadır. Pozisyonu önceden görmelidir, anlamalıdır.
Evet, öyle bir
Neyin ne
Sezgi
hakem, öyle dünyada öyle
olduğunu
gücü, sezgi gücü.
bir...
sezgisi.
Hangi pozisyonu önceden göreceksin?
bir dakika.
Olmayan pozisyonu önceden zaman tüneline mi gidiyorsun göreceksin?
Hocam adamın kafasını oradan oraya gidiyorsa, top çizgiye gidiyorsa nereye bakacaksın hocam? Top çizgideyse nereye?
Sayın hocam.
Buraya mı bakacaksın?
Beyler öyle bir konuşuyorsun
Demba Ba'yı
Sayın hocam.
ki siz dünya
düşünürken adam sen nereye baktın?
Sayın hocam. Sayın hocam.
futboldan değil de sanki biriniz arkeoloji uzmanı, diğeriniz de ne bileyim muhasebeden terk falan gibi
Hocam sen üstün zeki, hocam sen zeki değil
Hocam.
görünüyorsunuz ya.
misin hocam sen?
Hocam.
Yok ya, ben bir normal vasat bir insanım ben.
Sen niye kendini yani öyle, şimdi ben onu söylüyorum da tersini.
Sevgili hocam.
Hayır. Ben benim ağzımdan şimdiye kadar ben zekiyim, üstün zekalıyım,
Yani bir şey söyleyeyim. O zaman ben bir şey söyleyeceğim.
Sinancığım ben de şimdi
gözlüklerim var evde bırakıp
Hocam o
söyleyebilir miyim?
geliyorum falan mı dedim.
zaman bu niye test falan yapıyorlar ya sizin bu hakemleriniz?
Ne testi? Test mes yaptıkları yok, demin söyledim.
Ne alakası, koşturuyorlar, ediyorlar. Zeka testi var, İngilizcesi var, memnesi var ha?
Hayat, zeka testi falan yok. İngilizce
Hocam.
Evet.
imtihanı zeka testi değil.
Her geri zekalı olan da hakem olabilir mi yani?
Çok var, ben tanıyorum ya.
Geri zekalı hakem.
Var tabii canım.
<laughs> Ben ne bileyim.
Sinancığım ben Ahmet...
Eyvah, geri zekalı hakemlerin eline kaldık o zaman ha.
Hocam. Hocam.
Ben inanmıyorum. Ben Türkiye'deki bizim hakemlerimizin geri zekalı olduğuna inanmıyorum.
Sinan, evet.
Hepsi aklı başında zeki çocuklar diyorum.
Hocam şöyle söyleyebilir miyiz?
Buyurun.
İyi bir hakem olmak için iyi bir psikolog olmanız da gerekir. Oyuncunun, insanın psikolojisinden, futbolcunun psikolojisinden anlamanız, biraz sosyoloji bilmeniz, toplumu iyi etüt etmeniz lazım değil mi?
Hele buyurun. Aferin Abdülkerim, buyur işte.
Yani birçok yeteneğiniz olması gerekir
Futbolcunun psikolojisini anlaman lazım.
Söyleyeyim mi?
değil mi?
Söyleyeyim mi?
Ha.
Öyle değil mi yani? İyi bir hakem olmak için diyorum.
Önce bunu
Zeki olmak gerekmiyor mu?
Öyle değil mi hocam?
Abdülkerimciğim, bu senin söylediklerini aynı şekilde koyarsak Bu söylediklerin içinde kapsaması için bir adamın zeki olması gerekiyor.
Ha, bütün bunları bilmeden de hakem olabilirsin ama iyi bir hakem aynı zamanda iyi bir yönetici olmalı değil mi?
Yani üstün zekalı diyoruz.
Çünkü yönetecek, insanları yönetecek.
Evet. Evet.
Yönetim bilimini bilmesi lazım.
Söyleyeyim mi?
Değil mi? Psikolojiden anlaması lazım.
Bununla ilgili en az 5-6 tane majör faktör, 5-6
Ne bu ya? Ordinarius olsun bari. Alt tarafı hakem düt düt düt
Alt
tane minör.
düt çok
tarafı hakem mi?
Ya olur mu? Bak dinle.
Alt tarafı hakem diyor hocam.
Hocamı dinleyelim.
Düt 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 diyor.
Ya
Hakemleri bu kadar küçümseme abi
Rasim,
kardeşim tamam da bir
ya.
Rasim.
dakika, bir dakika
Yapmayın ya.
Bak 50 bin kişi var orada.
bak. Ben Ahmet Çakar'a çok saygı duyarım ama demin doğru bir şey dedi.
Hakemleri küçümsemeyin.
Bu kadar üstün zekalı sosyoloji, psikoloji, felsefe, antropoloji,
Kardeşim üstün zekalı derken dalında
İyi olursun.
arkeoloji, fizik, kimya, biyoloji bilen bir
zekalı diyoruz. Ya Rasim.
Abartma, abartma.
adam hakem olmaz.
Rasim.
Arkeoloji ne diyor hocam bu?
Ya Rasim. Kendi dalında üstün zekalı diyoruz kardeşim.
Abartma.
Kendi, bakın kendi yöneteceği maçıyla ilgili zekası olması lazım. Bak çok güzel söyledi Abdülkerim.
Futbolcu öküz olabilir mi?
Psikoloji bir dakika olabilir.
Bak futbolcu psikolojisini bilecek.
Futbolcu bak şimdi bak. Abdülkerim bilir.
Futbolcunun psikolojisinden anlayacaksın.
Çok futbolcu vardır. Koşar sadece pas verir. Önüne verir, çalım atamaz.
Öyle değil mi Rasim?
Bakın çok futbolcu vardır, yaratıcı değildir, zeki değildir, ayrı bir şey.
Zekası yoktur.
Ama hakem dediği gibi futbolcunun psikolojisini anlaması. Taraftarı iyi analiz etmelidir.
Tabii.
Pozisyonu daha önceden tahlil etmeli. O top oradan oraya giderken bunları anlamalı. Onun için diyorum zeki olmalı.
Şimdi ben sana bir şey anlatayım mı? Ben hakemim.
Hakem zeki olmalı.
Ahmet Güvener diye MHK başkanı vardı. Bir gün tutturdu.
Evet.
Ahmet Güvener zeki bir insan mıdır?
Zekidir.
Ben hiç...
E buyur o zaman niye MHK başkanı oldu?
Hocam bak ben sana bir...
Bir dakika anlatayım.
Ha geri zekalı bir adamı bir dakika MHK başkanı yaparlar mı hocam geri zekalı?
Bir gün tutturdu. Çok gerizekalıdan MHK başkanı oldu Türkiye'de.
Kim mesela?
Ben neyse.
İsim veremem.
Niye vermiyorsun?
Bak çok gerizekalı FIFA hakemi tanırım. Çok gerizekalı üst düzey hakem tanırım. Çok gerizekalı MHK... Ya hakemleri şey falan mı zannediyorsunuz?
<laughs> Ordinarius.
Böyle üstün donanım.
Yok yok yok.
Ordinarius.
Ya hakemlik bir şey değil mi?
Yandık o zaman biliyor musun?
Yok.
Hocam nedir hakemlik?
Yandık o zaman ya.
Ne?
Hakemlik nedir hocam?
Yandık o zaman biliyor musun? Hakemlere kendimizi teslim ettik.
Hakemliğe özelliğini söyleyeyim mi?
Her neyse bu hakem konusunda da yeter artık ya.
Hakemler zeki şudur var. Hakemler malı tanıyacak malı.
Heh.
Çakal olmayan.
Mal mı?
Bir dakika.
Aynısını söylüyoruz hocam işte aynı.
Yani
Çakal, çakal.
Hocam gel gerçeğe gel.
hakemler hocam kabzımal mı?
Ben söylüyorum diye tersini savunma.
Hayır hayır. Bir söylesene.
Hakemler akıllı olacak, zeki olacak.
Sakin ol şampiyon. Sakin ol şampiyon.
Gerekirse çok üstün zekalı olacak.
Sakin ol şampiyon. Peki.
Geri zekalı olmayacak.
Tamam.
Bunu söylüyorum.
Ben şu anda gördüğünüz hasbelkader Einstein olarak doğmuşum. Ben ne üstünüze?
Einstein'sın sen, bırak bu işleri.
O değil ama zeki bir insansın.
Sen
Bak ben sana bir şey
Ben
Einstein.
söyleyeyim mi?
hocam 4 tane 5 tane.
Utanmadan geçen hafta Survivor'da Rasim Ozan Kütahyalı adlı yeni yetme.
No!
Sinan Engin adlı, bir dakika, Sinan Engin
Bana öyle yaz dediler. Bana öyle yaz dediler.
Sana resmen kumpas kurduk.
adlı içindekileri şakayla kusan Ertem Şener adlı sıvacıların, Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük sıvacısının benle ilgili laflarını duydum.
Evet hocam.
Lise yıllarındaydık. İstanbul Erkek Lisesi'nin son yılı.
Oo, yıl 80.
Tabii. Bir oyun oynardık kızlı erkekli. Işığı kapatırdık. 8-10 kişi. Herkes içindekileri dökerdi. Işık kapatmamızın ne manası var? Işık aydınlık ya. Ya çocuktuk demek. Çok gençtik. 17-18 yaşında anca. Şakayla karışık. Sözüm ona Survivor tiplemesiyle Rasim, Sinan ve Ertem bana içlerini döktünüz. Ortak şu. Rasim sen şunu diyorsun.
Bir Adana atasözü vardır, bilir misin?
<laughs> Bilmem nedir hocam.
Ana bir, bacı iki.
Ben şey bilirim.
Gerisine...
Biz Adanalı'ya karıyı o mu?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şimdi getirmiyor geldi diye.
Bilir misin sen bu atasözü?
Söyle ne oluyor?
Şimdi gerisini söylemeyeceğim. RTÜK kuralları var.
Ama hocam.
Bizde çoluk çocuk seyrediyor.
Sen de ne yapıyorsun?
Demek ki
Arda Adanalılardan özür dile. Adanalılar böyle ahlaksız sözler etmez.
Adanalılara kötü bir şey söylemiyor. Adana atasözü diyorum ben Adanalılara.
Atasözü olur mu hocam ya? Bu boş laf bu.
Allah Allah.
Tevatür Adanalı'ya karıyı bilmem ne yaparak falan.
Uzatma, uzatma, uzatma.
Böyle şey denir mi ya?
Tövbe tövbe.
Tamam diyorsun.
Fatih Terim'den özür dilemez ki.
Beni ilk satan sen oldun. Öyledir zaten.
Hayır hocam. Çok akıllı davrandım.
Niye?
Ben gidecektim.
Hayır. Çünkü niye?
Hemen örgütledim.
Çünkü hayır.
3'e 2 seni bıraktım gönderdim.
Hayır. Ben biat isterim.
Akıl.
Abi olarak.
Aa, bir aç.
Editorial biat değil.
Sen de beni sattın. Eğer ben bu planı kurmasam ben gidiyordum.
Ben satarım, sen satamazsın.
Baktım dedim ki Ahmet Çakar satacak.
Dinliyor musun beni? Ben satarım, sen satamazsın.
Sinan abim dedim, Ertem dedim, yanımda olun dedim, sağ olsunlar.
Kardeşim benim, aferin. Üçünüz ağız birliği yapmış bir cambaz, İlip'te iki cambaz oynar beyler. Sizin cambaz diye, sizin cambazız diye yürüdüğünüz iplerde ben trapez yapıyordum diyorum.
Bu Sinan Engin'e ait. Sinan Engin'e ait bu laf. Sinan Engin'e dönün.
Trapez.
Ho! Sinan Engin cevap
Nasıl trapez yapıyorsun?
Bir şey söyleyeceğim.
ver.
Hakemler geri zekalıdır diyorsun. Nasıl olacak hocam?
Bak ne diyorum size. Siz ip üzerinde yürürken ben sizin kafanızda, tepenizde trapezlerden uçuyorum.
Nasıl olacak hocam? Hangi zekayla oluyor bu?
Trapezlerden.
Rasim.
Şu çıktı.
Hayret ya işte.
Hakemler nasıl yani?
Şu çıktı.
Demek ki kafası var.
Beyler.
Ha?
İktidara yakın olabilirsiniz. Patrona yakın olabilirsiniz. Paranız, pulunuz yerinde olabilir.
Hocam şu iktidarı siyaseti karıştırmayın ya.
Tencere, bir dakika ya.
Ertem sen karıştırıyorsun, o da gidiyor eyyam yapıyor.
Tencere, bir dakika. Tencere kaynıyor, maymununuz oynuyor olabilir.
Siyaset yasak. Peki tencere kaynıyor, maymun oynuyor da bir siyasetçi öğrendi. Sen de ona yakınsın diyelim.
Mustafa Başkan da öğrendi, doğru.
Mustafa Sarıgül. <laughs> Hocam Mustafa Sarıgül adamıdır.
Şimdi şunu söyleyeyim. Ben size hepinizden özür diliyorum.
Herkes öğrensin. <laughs> Mustafa Sarıgül adamı.
Hepinizden özür diliyorum.
Mustafa Sarıgülcü.
Niye hocam?
Ben size Rasim'e dememiştim. Rasim'e hep ben sana bakınca kızma bana Rasim. Serengeti'de sırtlan aklıma gelir.
Ya yanlış aklına geliyor.
Sırtlan nedir bilir misin? Aslan yaşlanınca, yıllarca aslan yaşlanınca yaşlı aslanı bile yer.
Sen aileye bakınca. Hocam yapma.
Sen beni yaşlı aslan zannettin değil mi?
Hocam yapma. Bütün memleketin küfrettiği adama bile bugün ben gittim dedim ki kendi bu kadar riyakarlık yapmayın.
Bak benim bir şey söyleyeyim mi? Kime diyorsun? Ne alakası var şimdi bunların?
Benim karakterim bir kere bir adamı sonuna kadar tutmak üzerinedir. Adamı bırakmam. Hata yapsa bile bırakmam.
Aynen. Bırakmaz Rasim öyledir, evet.
Şimdi bir isim verdirme bana. Hata yapsa bile. Bu da sırtlan değil, aslan karakteridir.
Sen benim güçsüz olduğumu...
Ama sen beni sattın.
Bitti mi? Bitti mi?
Sen beni eğer sen başkasını yazsaydın, ben seni yazsaydım, ben en adi bilmem ne şeyiydim.
Estağfurullah.
Bak ama sen beni sattın, ben anladım.
Hala anlamıyor musun? Şunu anlamıyor musun? Hocam.
Ve
Aklını.
Ben yazarım, sen yazamazsın.
o operasyonu yaptın.
Bir,
Olmaz.
Hocam.
iki, Sinan, Ertem Efendi, Sinan Efendi, ben size Sıvacı derken az bile söylemişim.
Olmaz.
Bugün ey Türkiye, bugün 11 Mayıs 2015 Pazartesi.
Benim günahım yok. Benim günahım yok.
Bugünden itibaren bugün Dünya Sıvacılar Günü. Başkanı Sinan, yardımcısı Ertem. Ya size sıvacı diyorum ya.
Müsaade eder misin? Müsaade eder misin?
Size yazıklar, o sıvacıların hakkını yemişim.
Tamam. Tamam.
Siz sıvacı kere sıvacısınız be.
Sen sıvacılardan bu gece özür dileyeceksin. Gir kaseti Serkan. Gir kaseti Serkan. Burada girmen lazım.
Ver müziği de.
Sıvacılardan özür dileyeceksin. Yapma hocam, yeter artık. Gir kaseti.
Sıvacılar Boyacılar Federasyonu şu an bizi arıyor.
Serkan gir. Böyle bir şey olabilir mi ya? Girer misin lütfen sıvacılarla yaptığımız röportajı?
1975 doğumlu. Sıva işiyle uğraşır. Onu da çiziyorum.
Sıva nedir, sıvacılık nedir? Ahmet Çakar için buradayız. Ahmet Çakar evinde şu anda saatler 17'yi gösteriyor. Boğaz manzaralı evinde muhteşem Boğaz'ı seyrederken arkadaşlarımız sıva yapıyor. Şimdi içeri gireceğiz. Sıvacılık neymiş göreceğiz Ahmet Çakar. Ahmet Çakar tanıyor musun kardeşim?
Evet tanıyorum ama ona çok kırgınım.
Niye?
Bizi çok kırıyor sıvacıları, çok kırıyor yani.
Zor meslek değil mi sizin mesleğin?
Abi çok zordur.
Elleri kullanıyorsun sıva yaparken.
Tabii. Ellerim bak abi.
Baksana. Ey kardeşim benim be, senin eline kurban be. İşte görüyor musun? Hocam! Hocam görüyor musun? Sen bu elden anlar mısın hocam? Sen bu elden anlar mısın? Aç kardeşim avucunu aç. Bak. Burada emek var hocam, emek. Sıvacı demek kolay değil mi? Beste yapmış arkadaşlar Ahmet Çakar'a. Birazdan onu okuyacaklar hep beraber. Bakalım Ahmet Hoca ne diyecek? O besteyi bekleyin. Evet, abimiz de burada. O sıvacı abimizi de alalım. O da yavaş yavaş oyuna girme hazırlığı içinde. Abi siz böyle yakışıklı sıvacısınız ya. Zincirler mincirler.
Çalışırken temiz olmaya gayret ediyorum ben. Abi böyle bir yakıştırmayı ben bir sıvacı olarak üzerime gerçekten alındım. Yani bizim yapmış olduğumuz bir alın terinden bir iş. Onun mesleğine de saygı duyuyoruz. Fakat yani saraya yapmış olduğu yorumlarda sıvacı yakıştırması biz alındık. Bütün sıvacılar olarak.
Evet. <coughs> Sence benden sıvacı olur mu?
Abi bu iş el becerisine dayanan bir iş. Şimdi yaparsın yapamazsın olay olmaz.
Hayır, şöyle elimi göstereyim.
Ama yapabilirsin.
Benden sıvacı olur mu?
Olur abi.
Olur mu?
Olur.
Ey ya ne güzel. Gurur duyuyorum.
İnşallah.
Değil mi?
İnşallah.
Gurur duyarım vallahi ya.
Genel olarak konuşmak gerekirse arkadaşlar adına bir özür borçlu olduğunu düşünüyorum.
Bir de şöyle bir şey var. Siz ne kadar sıvacıysanız Ahmet Çakar da o kadar boyacı. Çünkü sıvanın üstüne boya yapıldığı için artık o yakışmayı da ona ben söylüyorum.
Sen biz sıva yaparız, sen üzerini boyarsın hocam. Herkesin gözünü boyuyor.
Kapatmaya çalışır.
Herkesin gözünü boyuyor değil mi?
Bizim hatalarımızı kendisi kapatıyor.
Şimdi ne yapacağız?
Şu an alacağız küreğin üzerine. Şu an duvara vuracağız.
Tamam, aldık hocam.
Ahmet Hoca da görsün.
Kim görsün?
Ahmet Hoca da görsün.
Gördün mü hoca? Ahmet hocam.
Nasıl sıva yaptığımı görsün.
Oo. Detay girelim beyler, bol bol.
O şu an kaba vurmuşuz. Bu da ince sıvasını yapıyoruz. Ahmet Hoca boya yapmak için.
Bu sıvayı Ahmet Hoca için yapsana.
Onun için yapıyorum. O da boya yapsın.
Tamam hocam.
Kara sıva olduğu için boyacılar gelip yapamaz. Ahmet Hoca bizi çok kırdığı için ona da çok kırgınız. Bütün sıvacılardan özür dilesin.
Özür dileyecek değil mi? Sen bizi çok fazla hafife aldın, Ahmet Çakar hiç utanmadın. Sen bizi çok fazla hafife aldın, Ahmet Çakar hiç utanmadın. Sıvacılık ekmeğimiz, Erdem Şener her şeyimiz. Sıvacılık ekmeğimiz, Erdem Şener her şeyimiz. Ekranda akıl tutmak ne kadar kolay, sıvacılık büyük olay. Ekranda akıl tutmak ne kadar kolay, sıvacılık büyük olay. Sıvacılar sıva yapar, yeter artık Ahmet Çakar. Sıvacılar sıva yapar, yeter artık Ahmet Çakar. Tehlikesi atlattınız mı hiç?
Şimdi ben şöyle bir şey göstereyim ben eğer mümkünse.
Göster abi, göster. Oo.
10. katı.
10. kattan düştün. Sen sıvacısın değil mi abi?
Evet abi.
Bir daha söylesene. Şu görüntüyü bir daha al. Dur hocam biraz şöyle dur. Gördünüz mü? Hocam mesleğini bir daha söyle bize. Ahmet Çakar'ın iyice kulakları iyi işitmez çünkü.
Sıvacı.
Kaçıncı kattan düştün?
10. kattan.
Bu röportaj burada bitmiştir hocam.
Sıvacılık zor meslek, sıvacılık zor olay. Sıvacılık gerçekten çok zor. Evet, bu soğuk odaların altında çok şey yatıyor. Çok güzel hikayeler var. Çok büyük hikayeler var. Allah hepsinin yardımcısı olsun. Sabahın ilk ışıklarıyla gelip akşamın ilk karanlığına kadar buz gibi odalarda ya da sımsıcak yazın sıcaklığında sıva yapmak zor iş hocam.
Ya bu şarkıyı kim bestelemiş kardeşim?
Bugün sizin sıvacılara bir özür borcunuz var.
Hakikaten hocam bu kadar.
Özür borcu önce şöyle söyleyeyim. Çok güzel bir kaset yapmışsınız. Sana hani filmlerde altın kelebek ödülü falan veriliyor ya, ben sana altın mala ödülü vereyim. Mala nedir bilir misin mala?
Mala.
Mala şu üçgen demir sıvaya atarsın.
Evet. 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 Evet.
Bu filmde altın mala ödülü aldın. Biliyorsunuz bugün 11 Mayıs 2015 Dünya Sıvacılar Günü.
Sıvacılar Günü. Altın Mala.
Altın Mala ödülünü Sıvacılar Birliği Kralı, Başkanı, Sıva Üstadı Sayın Sinan Engin ve yancısı Ertem Şener'e takdim ediyorum.
Ertem. Kralı. Evet. Ertem.
Altın Mala ile ödüllendiriyorum sizi.
Allah Allah.
Şimdi
Hocam o şarkı sözleri nasıl yazılmış?
ben sana söyleyeyim mi?
Nasıl?
Operasyon şöyle. Bunun adına şey denir.
Bir anlat.
Anlatayım. Kumpasa gelmiş.
Gittiler Gültepe'de bir apartman inşaatı.
Kumpas gelmez. Evet, buna ikinci sınıf bir algı yönetimi denir.
Evet.
Sözüm ona Vahap Beyaz, Ahmet Çakar bilmem nesin Galatasaray adı için. Benim adıma 17 sene önce İnönü Stadı'nın tribünlerinde Beşiktaş tarafından, Beşiktaş taraftarı tarafından bestelenmiş, güftelenmiş bu melodiyi işte sıva yapar, Ahmet Çakar yeter artık falan arkadaşlarımızın.
Güftelenmiş. Hocam apartmanda bulmuş. Apartmanda sıvacılar hepsi mizansen mi?
Bulur abi. Geliyorum işte bunların adı. Bunu nasıl ödüllendiriyoruz?
Anlat hocam.
Evet.
Altın mala.
Altın Mala. Altın Mala'nın büyüğünü Sinan'a, az büyüğünü de Ertem'e, yancısı Ertem'e vereceğim.
Hocam mala dedim ben bir yani sıva yapan aygıt mıdır mala?
Evet, o üçgen yok mu oğlum ellerinde? Hani böyle şey var.
Hocam bu besteyi galiba bir kez daha dinlemek istiyorum.
Bir de yalnız bir şey söyleyeceğim.
Dinleyelim bakayım şu besteyi bir de.
Şu besteyi bir kez daha versenize.
Besteyi bir de.
Aklını sıra, aklını sıra Vahap Beyaz, Ahmet Çakar.
Hocam şu besteyi bir daha versenize.
Nokta noktasın
Hocam bir şey diyeceğim.
Hadi Serkan.
Bir dakika.
Galatasaray.
Benim merak ettiğim şey şu. Bir de adam bir yandan da sıva yapıyor. Şarkıyı söylüyor. Ahmet Çakar sıvacıyız. Allah cezanı versin.
O sözler Ahmet Çakar hiç utanmadı. Sen bizi çok aldın. Ahmet Çakar hiç utanmadı. Sıvacılık ekmeğimiz, Ertem Şener her şeyimiz. Sıvacılık ekmeğimiz, Ertem Şener her şeyimiz. Ekranda akıl tutmak ne kadar kolay. Sıvacılık büyük olay. Ekranda akıl tutmak ne kadar kolay.
Büyük olay. Sıvacılar sıva yapar. Yeter artık Ahmet Çakar. Sıvacılar sıva yapar. Yeter artık Ahmet Çakar.
Olmaz olsun cüzdanımda milyonlar, kalbimde sevgin oldukça.
Ertem'e ait belli.
Evet Ahmet Hocam.
Evet. Ertem ben de tebrik ediyorum. Güfteyi müthiş yapmışsın.
Ertem hakikaten Gültepe'de bir apartman inşaatı mı?
Sıvacılar büyük olay. Güfteler harika.
Tabii tabii.
Buralarda mı?
Bu güfteyi ya sözleri müthiş yazmışsın. Tebrik ediyorum.
Neresine gittiniz ya? Gültepe'nin neresine gittiniz?
Ya Kemal.
Aşağıda.
Bizim ya Kemal aşağı bizim oraya kadar mı indiniz?
Tabii tabii bayağı bir aşağıya indik.
Söz yazarlığın var mıydı Ertem?
Nasıl aşağı?
Herkesin selamı var Sinan abi.
Yokuştan aşağı indiniz mi?
Herkes indik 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 indik.
Hayır, yokuştan aşağı indiniz. Ya Kemal'e mi geldiniz? Nereye geldiniz?
İndik. Bayağı bir indik.
Bizim mahalleye inmişsiniz o zaman size ya Kemal'e.
Bayağı bir indik. Herkes selam söylüyor sana.
Bir apartman.
Sinan sen hariç, Apo hariç, Ertem ve Rasim dünyada yokken ben mala vururdum.
Ha, bir
Mala biliyorum hocam.
Mala vurmanın ne olduğunu bilir misiniz?
dakika nasıl?
Mala o.
Hocam bir dakika.
Mala o abi, elindeki maladır.
Mala vurmak
Elindeki maladır abi. Ne oluyor Allah'ım ya? Mala, elindeki maladır o. Sıvanın, bakın o sıvacı çocuk, sıvacı kardeşin elindeki, gülmeyin. Sıvacı kardeşin elindeki maladır. O, evet hocam. Ben de mala vurdum, evet. Küçükken ben de mala vurdum.
1900
Ben de bakın ben küçükken yapmış olduğum her daim işlerden ara sıra böyle inşaatlarda da sıva, boya böyle çalışımı kısa kısa böyle kısa metrajlı çalışım. Evet hoca gibi o gördüğünüz sol elle tahtaya tuttuğu zaman sağ eliyle o gördüğün çimentoyu arçı, onun adı maladır.
mala vurmakta en önemli unsur şudur.
Mala vurursun, mala vurursun.
O malaya, bir dakika Sinan, ben bu işin uzmanıyım.
Malayı
Sıvacı derken yaptık. Ekmeğimizi yedik.
hocam sen boyacısın.
Ben sıvacıyım.
Sen yok, sıvacı değilsin. Sen sıvacı değilsin. Sen ya niye gülüyorsunuz kardeşim ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Bir dinle, bir dinleyin lan! Bir dinleyin. Bir dinleyin.
Ya niye gülüyorsunuz ya? Yine delirteceksiniz beni ya. Niye gülüyorsunuz ya? Ne var komik, ne var ya? Ha komik ne var, ben anlamadım ya.
Abi ben de anlamadım Sinan.
Ha niye gülüyorsunuz ya?
Sinan diyor ki ben de mala vurdum diyor.
Biz de çalıştık kardeşim o sıvacı arkadaşlarla. Küçükken o inşaatlarda. Küçükken inşaatlarda dönem dönem 12, 13, 14 yaşlarındayken
Gel Rasim gel.
Evet.
arada sırada haftalık giderdik, çalışırdık. Bir inşaat vardır. Mahallede mesela orada görürdük. Bir inşaat var, 3 liraya giderdik. Harçlığımızı çıkarıp yaptık.
Sen de vurdun mu?
Ama mala vurdum tabii, ben de vurdum.
Sen de
Mala vurdum ben de.
yazdığımızı ben yaptım ya. Malayı alırsın, sıvamadan vurursun duvara.
Hocam mala.
Şap diye. Ondan sonra ondan sıvarsın.
Yapışır sonra sıvarsın.
Tabii. Bak bravo nasıl yapmış.
Mala vurmak bu mu?
Evet.
Bak Apo.
Abi evet yapmayın, sulandırmayın, gözünüzü seveyim.
Bak bir şey söyleyeyim.
Ayıptır, günahtır ya.
Bakın arkadaş.
Adamın asabını bozmayın ya.
Çimento, su, kum, Karıştırırsın.
Oo.
Tamam mı? Karıştırırsın. Sonra bakın alırsın. Mala bak soldaki tahta yok mu?
Ertem de mala vurmuş mu?
O tahtanın üzerine koyarsın malayla. Tamam mı kardeşim? Böyle alırsın duvara fırlatırsın. Sonra sürtersin.
Sen hakikaten mala vurdun mu sen abi?
Vurdum mala tabii.
Hangi malayı?
Karıştırmayın. Ayıp şimdi bakın.
Hay malayı vurdun mu?
Türkçeyi karıştırmayın. Mala evet o mala vurmaktır. Mala Türkçeyi karıştır. Evet yaptık dönemde ama Ahmet Hoca
Beyler Allah aşkınıza bakın bazı şeyleri sulandırırsanız çok ayıp. Sinan hemen anlıyor musun kardeşim?
hocam ben mala aynı işi yaptık, aynı mesleği yaptık.
Abi anlayacak çünkü Sıvacılar Derneği başkanısın be.
Ertem sen mala vurdun mu?
Yancında Ertem zaten.
Dinle hocam bak. Şimdi ben sıvacılık, şimdi bakın inşaatlardaki abi niye gülüyorsunuz ya?
Abdülkerim abi de mala vurdu.
Gideceğim ha. Ha çıkacağım gideceğim ha. Sinirlendim ha.
Bana müsaade eder misin Ertem bir saniye?
Abi ne yani şey, tövbe tövbe şey mi yani diyecektim.
Ya Sinan ben anlıyorum seni.
Bir şey mi gördünüz ya gülüyorsun?
Anla.
Ne var abi ya? Aa, ne gülüyorsunuz? Ne var ki ya?
Abdülkerim Durmaz diye gitti.
Yalandan gülüyorsunuz ya. Ne var kardeşim? Mala vurdu diyor. Doğru. Bir işteki bir şeydir o. Sanattır abicim mala.
İsteyen mala vurur, isteyen vurmaz.
Evet elindeki maladır o. Sıva yapan elindeki maladır arkadaş. Ne gülüyorsunuz ya yalandan ya?
Allah. Allah'ım yarabbim.
Bırakın arkadaş ya.
Ertem niye güldün mala vurmak?
Küçükken şimdi kardeşim bu işlerde zamanında yapmışızdır biz. Bir. İkincisi ben sıvacılık falan yapmam. Küçükken para kazanmak için yapmışızdır o inşaatlar ama buradaki işimiz sıvacılık değildir. Ama Ahmet Hoca'nın işi haftalarda dönem dönem değişir. Bazen Boyacılar Federasyonu Başkanı olur. Bazen Fırça Federasyonu Başkanı olur. Bazen Melekler Federasyonu Başkanı olur. Melek gibi olur. Bazen de bakarsın güvenlik müdürü olur. Tabii bazen güvenlik müdürü olur.
Oo.
Koruma altına alır. Evladımdır. Ama o sıvacı arkadaş çok güzel söylemiş biliyor musun?
Helal olsun hacıya.
Boyacı demiş. Ahmet Hoca da biz sıvacıysak en büyük boyacı Ahmet Hoca. Çünkü çok güzel boyuyor bazen de. Bak şimdi bugün dünden beri boyuyor.
Ben
Of.
Hakemleri boyuyor, federasyonu boyuyor, o şeyi, MHK'yi boyuyor. Çok güzel boyuyor hoca. Onun için ben de hocayı Boyacılar Federasyonu Başkanı ilan ediyorum.
yalnız şunu söyleyeyim. Oradaki o naif, masum, ekmeği için çalışan işçilerimiz, proletarya benim başımın üzerinde tacı vardır.
Çocuk çalışkan çocuk.
Vay komünist Ahmet Çakar.
Estağfurullah.
Hocam biz de yaptık hocam o meslekte. Hocam biz de geçtik hocam.
Komünist sen komünist manyak mi?
Proletarya diktatörlüğü.
Ay proleter diktatörü demedim. <laughs> Ekmeği için sabah 6'dan akşam 8'e çalışıp günde 50 lira, 80 lira, 30 lira, 40 lira kazanan
Tabii canım ne demek ya? Yok
Hocam yaptık hocam.
çocuk benden özür dilemesi istiyorsa o 3 tane çocuğu gözlerinden öpüyorum, binlerce defa özür dilerim evlatlarımdan.
hocam yok. Hocam bir şey diyeceğim. Sen de para kazanmak için mi bu sıva işini yaptın?
Hayır kardeşim, yıl 1978 yazdığımızı yapıyoruz Marmara Ereğlisi, Tekirdağ'da.
Anlat hocam mala vurmak.
Rahmetli babam, rahmetli Orhan amcam bana mala vurmayı öğrettiler.
78 Marmara.
Bir dikkat anlatayım abi.
Ya 78 sene bitmedi mi? Hep yapıyor.
Hayır.
Hocam bütün anıları 78'de.
Arkadaşlar bir mala göstersenize.
Hayır bütün anılar 78'de. Abicim
Bir anlatayım
78'de
sağ elle tutulan.
abi, sordunuz anlatayım.
78'de mala vurmuş.
Nasıl öğretti babam bana öğretti.
Abdurrahim Albayrak görmüş.
Ben sıvacının halinden anlarım.
Hocam
O tırnak aralarında kurumuş çimentonun tadını bilir
Kim öğretti sana?
Ay, hocam Marmaris mi?
misiniz?
Nerede?
Marmara Ereğlisi, Tekirdağ.
Marmara Ereğlisi'nden mala vurdu.
Hocam sen yazdığını sen yazlıkta yaptın.
Mal atarsın. Ama ellerinin tırnaklarının arasında Çimento kalıntıları olur.
Hocam.
Kurur dibinde.
Hocam sen yazdığını...
Orada yazlık yok.
Akşam böyle yaparsın. Tükrüğün etkisiyle o kanlı çimento erir.
Ay.
Çıtı. İşte o el emeğidir.
Hocam yazlık mı yaptınız?
Sizin bilmediğiniz.
Hocam sen bırak bu işleri. Sen kendi, sen burjuvasın.
Göz nurudur sizin bilmediğiniz.
Kendi yazdığın için.
Ben mi? Evet.
Biz bizim mahallede Gültepe'de para kazanmak için bu işleri
Para için.
Kardeşim ben hiç değilse yazdığım için
yaptık.
Hakikaten sen
yaptım.
Para kazanmak için yaptık.
Siz burada Türk futbolunun baronlarını sıvıyorsunuz be.
para için yani.
Siz burada Türk futbolunun baronlarını sıvadınız aylarca.
Kim ya?
Bundan bak ben hiç değilse kendi yazdığım için babamın emrinde mala vurdum.
Abdülkerim abi.
Ama sıva yaptım.
Ya ne var?
Siz burada Türk futbolunda dokunulmazları korumak için sıva yaptınız.
İyi de kardeşim sen yazdığın için o para kazan.
Hocam sen... Biz para kazanmak için mala vurduk.
Beyler yakışmıyor. Çok kırılıyorum.
Biz para kazanmak için malaya vurduk. Sen kendi yazdığın için. Ya niye gülüyorsunuz yani? Bunlar normal bir şey mi var böyle? Hani çok kahkahalara gülecek bir şey mi var ya?
Gültepe'de.
Anlayamadım ha?
Sizler ikiniz de Türk futbolunun mösyölerisiniz.
Kim ya?
Birinizin babası cici babası Sinyor Terim.
Abdülkerim abi sen Karagümrük'te mala vurdun mu?
Ya
Mösyö Ertem'in babası Sinyor Terim.
Benim.
Mösyö Ertem'in kuzeni Mösyö Sinan.
Vurmuşlar mala vurmuş.
Siz sıvacı bile olamazsınız artık.
Babası öğretti. Sen hocam bir şey söyleyeceğim sana.
Evet buyurun.
Peki anlamadığım bir şey var. Abi açıkta bir şey mi gördünüz ya?
İki cambaz bir ipte oynamazmış.
Ne gülüyorsunuz ya?
İki cambaz bir ipte oynamazmış.
Ya bunlar ne gülüyorlar abi ya?
Ertem dürüst ol, sen de mala vurdun.
Ne gülüyorsunuz ya? Bunlar ne gülüyorlar? Ya Ertem sen niye gülüyorsun?
Sinan abi baksana şu yanındakine bak, bak ekrandakine bak. Ekrandakine bak, Abdülkerim Hoca ağlıyor.
Allah Allah! Allah! Komik bir şey var abi yani.
Kardeşim ekmek parası için mala
Sıvacı.
ya yapmayın abi ya.
vurmuş. Bunda gülecek bir şey yok.
Ya ben çok fena oldum. Durun ya. Vallahi sinirim bozuldu Ertem ya. Bir reklam teaser mizir girsene kardeşim, ben duramıyorum ya. Şimdi durduramıyorum ki.
Hiç. Kardeşim hiç değilse sen ekmek paran da yalnız sen büyüdükten sonra çok değiştin. Bir zamanlar ekmeği için mala vuran Sinan şimdi baronları korumak için sıva yapıyorsun. Sen ve kuzenin Ertem. Ne oluyor?
Hangi baronu koruyorum ben hocam?
Futbolun baronlarını, ağababalarınızı koy teaser koy koy.
Futbolun baronu falan ben kimseyi tanımam.
Sinirim kalktı. Koy teaser koy.
Bir daha mı?
Sinirim kalktı.
Bir daha mı?
Ne?
Ver ya Nur ablayı ver.
Şu ver bakayım.
Ver Nur ablayı ver, havada essin ya.
Besteyi tekrar gir. Besteyi tekrar gir.
Ya yeter ya, bırak besteyi ya.
Besteyi tekrar bir gir.
Bir dakika dur.
Karnım ağrıdı, besteyi gir.
Bir dakika dur. Ben abi Hüseyin.
Besteyi gir Serkan.
Serkan nerede isimlerle karıştırıyorsun ya.
Bizi çok fazla hafife aldın, Ahmet Çakar hiç utanmadı. Sen bizi çok fazla hafife aldın, Ahmet Çakar hiç utanmadı. Sıvacılık ekmeğimiz, Ertem Şener her şeyimiz. Sıvacılık ekmeğimiz, Ertem Şener her şeyimiz. Ekranda atıp tutmak ne kadar kolay, sıvacılık büyük olay. Ekranda atıp tutmak ne kadar kolay, sıvacılık büyük olay. Sıvacılar sıva yapar, yeter artık Ahmet Çakar. Sıvacılar sıva yapar, yeter artık Ahmet Çakar.